Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden toki e, tapu devir işlemini nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadaki arama kısmına gelip sizlerle beraber hizmet arama kısmına toki yazacağız. Burada toki yazdıktan sonra aşağı kaydırdığımızda tapu devri işlemleri kısmı yer alıyor. Bu kısma tıkladığımızda biraz bekledikten sonra bu aşamada adımları izleyerek tapu devir işlemlerini E-Devlet üzerinden yapabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Dediğim gibi bu aşamada sizler e, tapu devir işlemlerini E-Devlet üzerinden bu adımı izleyerek yapabiliyorsunuz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.